Arkadaşlar bu soruyu bir çözer misiniz? Yazarken bu kadar çok kişinin yanılacağını düşünmediğimiz bir soruydu. Akça Yayınları'nın çıkmayan o limit türev fasikülünün sorusu limit sınav tahmini kampında. Lütfen bu soruyu e, bir çözmeye çalışın bakalım, yorumlarınıza bakalım. Hadi beraber gel. Bu ifadelerden hangilerinin değeri daima aynıdır? Bak değeri aynıdır diyorum. Şöyle algılıyor arkadaşlar. A noktasında Px limitli ise, tamam mı? Bunun mutlak değeri de limitlidir. P mutlak değeri x de limitlidir. Hocam görüntü limit eşit değildir. Cevap iki üç diyor arkadaşların yüzde seksen sekizi. Ben de bunu tespit edince şurası P A bu arada, sıfır değil. Şimdi limit görüntüye eşit olmak zorunda değil. Sırasıyla eleyerek gidiyoruz. Bunu her öğrenci yapıyor zaten. Şu diyor ki A noktasında hocam görüntü C, limit değeri D. Tamam, birinciyi herkes anladı. O yüzden bire kimse kesinlikle doğru demiyor. Zaten biraz şöyle konuyu bilen biri çizdi, çizdi, çizdi. İki kesin doğruymuş. Tamam. Hocam e, iki nasıl kesin doğru oluyor diyenler var. Şimdi fonksiyonun A'daki limit değeri bu bir polinom mu? Tamam. Bak şimdi ben de sana bir şey diyeceğim. Madem ikiye doğru diyorsun. Tamam mı? Ee, şöyle bir polinom çizdim. Ee, mutlak değer Px aşağıdaki ifadenin, değil mi, x eksenine göre simetriğinin alınması. Yeni oluşan eğrimi karaladım. Şimdi A noktası da buradaydı. A noktasındaki limit değeri mutlak değerli de C oluyorsa polinomun kendisinde eksi C imiş. Nasıl ifadelerinden mutlak değerlisiyle kendisi aynı değeri alıyor. Dolayısıyla iki de gitti. <laughs> Görüldüğü gibi. Acaba içinde de şıklarda cevabı bulamayan var mıydı? Onu çok merak ettim. üçe geldik. Hocam şimdi e, burada da aynı durum geçerli. Şöyle bir grafik olsa f fonksiyonu, tamam mı? Ya bu arada e, Px'in polinom olduğunu unutup polinomlar sürekli fonksiyonlar. Sürekli fonksiyonlarda böyle kopma olmadığı için limit değeri A'daki görüntünün kendisine eşit olmak zorunda. Dolayısıyla ilk elediğiniz şey ilk doğru olan şey aslında. Hani bunu zaten fark edenler hepiniz doğru yoldasınız. Ben Ö S Y M sorularıyla nasıl eliyor bunu da konuşmak istiyorum. Yani o kadar emin olduğun şey aslında ilk yanıldığın şey oluyor bazen bir soru için. O yüzden asıl iki doğru değil. Bir doğru. Çarpı çarpı çarpı. Peki üçe geldiğim zaman f bak sürekli bir polinom fonksiyon. E P mutlak değer x ne demek? Fonksiyonun sağ tarafının Aynısını ne yapıyoruz? Solu siliyoruz. Sol tarafa kopyalıyoruz. E ben de şimdi diyorum ki o zaman A burada olsun. A noktasındaki limit C idi. Mutlak değerini aldığım zaman sağ tarafı sola kopyaladığım zaman A'daki değer K oluyor. Dolayısıyla ne oluyor? A noktasındaki limit değeri değişiyor. Gene limitli, doğru. Doğru. Ama limit değeri değişiyor. O yüzden cevap yalnız bir. Ve şunu unutmuyoruz. Bakın bir polinom fonksiyon x eşittir a noktasında limitliyken evet süreklidir. Mutlak değer px ve p mutlak değer x. Bunların her biri a noktasında limitlidir. Ancak limit değerleri o a noktasındaki polinomun görüntüsüne eşit olmak zorunda değildir. Böyle bir soruyu sizinle paylaşmak istedim. Hem de konuşmak istedim. Çünkü bazen ön kabulleri hatalı yaptığınız zaman peşi sıra o iliklemelerde hep hata oluyor. Bakın o da giriş cümlelerine dikkat etmeyişinizden. Mesela bir parabol için. Mesela parabol denklemi yazmayla alakalı. Size bir parabol vereceğim. Bu parabolle alakalı soru soracağım. Tamam mı? Bu üç e, dur ya da. Mesela şöyle bak. Orijinden geçen bir parabol dedim. Aslında bu her parabol orijinden geçmediği için orijinden geçtiği zaman mesela f ile gösterelim. f sıfırın sıfır olduğunu söylüyorum aslında. Tamam mı? Aslında sana bir bilinmeyen dünyasında bilgi veriyorum. Çünkü ikinci derece bilinmeyenli bir ifadenin yani ax kare artı bx artı c'nin bakın sana üç tane bilinmeyeni bulmak için bilgi vermem lazım. Ya kökler hakkında ya kökler toplamı ya kökler çarpımı x eksenini y eksenini kestiği yerler. Mesela bir parabolün eksenleri kestiği noktalar verilse üç tane veri olduğu için üç tane veri bu üç bilinmeyeni bulmana yarayacaktır. Mesela işte üçüncü derecedense dört tane bilinmeyen vesaire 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 vesaire. Buradaki sıkıntı ne? Sizin girişe dikkat etmemeniz. Mesela diyor ki kökleri A ve B olan f parabolü şu şekilde ifade edilmiştir. X eksi A çarpı x eksi B. E hocam diyor e, başka sayı nasıl bulacağım? Kardeşim <laughs> bak kökleri A mı kökleri B mi? Yazmadığına göre baş katsayısını bir. Bak onu vermiş. A'sı bir mesela. Ve kökleri de verdikten sonra iki tane bilinmeyen bak aslında yazabilirsin. Demek ki A Y T sorularında Akça Hoca'nın tavsiyesi ne? Tekrar ve tekrar söylüyorum. ÖSYM'nin giriş cümlelerine sorularda şu tanıtılan kısımların hiçbirinin tesadüfen verilmediğine dikkat etmek. Son duyurum ne peki arkadaşlar? Bakın şu anda yirmi iki Nisan, yirmi üç Nisan'da bu videoları belki izleyeceksiniz. yirmi beş Nisan itibariyle limit, türev, integral, trigonometri, analitik geometri, karma üçgen, dörtgen gibi yeni kamplarımız var. Bunların tamamı bu şekilde işte sınav tahmini P D F'lerinden teker teker sınavda sorulabilecek soruları size anlattığım yayınlardan, derslerden oluşuyor. Konu özeti, konu tekrarı yaptım. Bunlar on kişilik özel ders sınıfları. Zoom'dan online ders kayıtlarının izlendiği, kamp P D F üzerinden işlendiği. Hocam nasıl katılacağım, detaylı bilgi alacağım diyenler için beş yüz kırk dört yedi yüz doksan bir on iki elli dört benimle iletişime Bilirsiniz. Hadi kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.